Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Muharrem ayının 10. günü Aşure günü. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün ile ilgili şöyle buyurmuşlardır. Ramazan orucundan sonra en faziletli orucun Allah'ın değer verdiği ay olan Muharrem ayında tutulan Aşure orucudur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Aşure günü orucunun bir önceki yılın günahlarına kefaret olmasını Allah'tan umarım. Hazreti Ayşe radıyallahu anh İslam öncesinde Mekke halkının oruç tutmakta olduğu Aşure gününde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de oruç tuttuğunu bildirmekte. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine hicret ettikten sonra ise bu orucu tekrar tutmuş ve müminlere de 10. günü ile beraber bir gün öncesi ve bir gün sonrası olmak kaydıyla tekrar bu orucu tutmalarını tavsiye etmiştir. Aşure'nin içinde yer aldığı Muharrem ayı da ayrı bir zaman dilimidir. Zira Hazreti Peygamber'in torunu, cennet gençlerinin efendisi Hazreti Hüseyin'in ve çoğu ehli beyt mensubu 70'ten fazla insanın siyasi ihtiraslar nedeniyle Kerbela'da şehit edilmesi Müslümanların ortak hafızasında büyük bir acının tarihidir. Kerbela'da acımasızca şehit edilen Hazreti Hüseyin ve arkadaşları bu hadisede onların asil duruşu ve haksızlıklar karşısında onurlu mücadeleleri bütün müminlerin gönüllerinde taht kurmuş, ona ve yakınlarına bu zulmü reva görenler ise insanlığın ortak vicdanına mahkum edilmişlerdir. Aşure, paylaşmanın, dayanışmanın, birlikteliğin ve sevginin ifadesi, bolluk ve bereketin simgesidir. Aşure'nin bu mecazi anlamı toplumumuz için bugün her zamankinden daha fazla bir önem taşımaktadır. Yüce Allah Aşure günü birçok peygamber ve birçok ümmetlere ikramlarda bulunmuş, onları bela ve musibetlerden kurtarmıştır. Nitekim Kızıl Deniz'i yararak Hazreti Musa'yı Firavun'un zulmünden kurtarmış, Hazreti Yusuf'un hasretinden gözlerini kaybeden Hazreti Yakub'a şifa vererek tekrar görmelerini sağlamıştır. Hastalıklardan biçare düşen Hazreti Eyyub'a şifayı yine bugün de vermiştir Yüce Allah.
Bu vesileyle Yüce Rabbimiz bizleri de bu felaket ve hastalıklardan, yangınlardan, sellerden kurtarsın, bizleri muhafaza eylesin. Felaketlerde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza rahmetiyle muamele eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.